Merhaba, merhaba. Biz iki kişilik serpme kahvaltı alacağız da arkadaşımız da gelecek birazdan. Tamam o zaman ben hemencecik hazırlıyorum. Tamam. Ben de mutfağa geçeyim. Şöyle. Yumurtadan alalım. Şöyle yoğuralım. Sonra buraya bir güzel ekleyelim. Şöyle koyalım. Şöyle hemen sarı alalım. Yumurtamızı yapalım. Çok büyük oldu bu. Birazcık küçültelim. Böyle buraya koyalım. Büyük gelirse de keseriz. Sonra susam yapmak için kırmızı alıyoruz. Açalım. İşte kırmızımız. Şöyle. Şimdi tamam, bunları böyle bastıralım. Bastıralım. Olsunlar. O sırada biz de menemen yapalım. Şimdi ben kırmızı aldık. İçine güzelce domatesler koyuyoruz. Bir de yuvarlak domates yapalım. Tamam. Domatesleri atalım. Güzelce.
Sonra içine peynir ekleyelim. Arkasından da menemenimizi, menemenimizi fırına atalım. İlk şu domatesleri ve peynirleri koyalım. Şuradan peynir alayım. Müşterimiz iki kişilik serpme kahvaltı istediği için biz de yoğun yapacağız. Birazcık daha yoğun domates koyacağız. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bunu fırına atarken biz yemeklerimize bakalım. Evet, harika çıkmışlar. Şimdi bunları keselim. Ama nasıl keseceğiz? Heh. Tabağa alalım. Şu tabağa alalım. İşte hazır. Tabağımızı alalım. İçine koyalım. Sonra yumurtayı biraz daha bastırmamız gerekiyor. Heh, şunu ayarlayalım. Tamam. Hmm, şimdi bence olmuştur artık. Bunu da çıkartalım. Hı. Bir tane daha sucuk yapalım. Çünkü bir tane sucuk çok az. İki kişilik serpme kahvaltı olduğuna göre her şeyden yoğun yoğun koymalıyız. Şimdi biraz daha yumurta yapalım. Ki müşterilerimiz doysun.
O sırada menemenimize de bakalım pişmiş mi? Şunu koyayım ben. Allah, menemen düştü. Şöyle tutayım. Çok az daha pişmesi gerekiyor. Şimdi biz kendi peynir yaptığımız peynirden de koyalım. Birinci peynirimiz tamam. İkinci peynirimizi de alalım. Şimdi e, şuradan heh, şunu aldık. Allah, menemenimiz düştü. Şimdi bunu birazcık karıştıralım. İçine de kaymak atalım. Şöyle güzelce içine karışsın diye karıştıralım. Pişmiş mi diye biz bir daha bakalım. Bakayım. Evet arkadaşlar, pişmesine çok az kalmış. İçinde çok az kaymak parçacıkları da kalmış. Onlar da erisin biraz. Biz şimdi yumurtayla yumurta bakalım. Heh, bunlarımız da olmuş. Müşterilerimizi daha çok bekletmeden hızlıca yemekleri götürelim bence. Şimdi çok az daha işimiz kaldı. Şunları koyalım. Çöplerimizi. Hı. Evet, böyle hazır bu tabağımız. Şuraya yerleştirelim. Şimdi bir su alalım. Şöyle ben kalkayım.
İçine su koyalım. Tamam. Şimdi diğer bardağa da koyalım. Tamam. Şimdi e, domates ve salatalardan ekleyelim. Ve müşterimize yemeğini ulaştıralım. Şöyle. Şimdi bu domatesleri yuvarlak hale getirelim. Bunlar çeri domates. Şöyle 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 şöyle. Hı. Son domatesimizi de yapıyoruz. Salatalarımızı da yapıyoruz. Müşterine yemeğini götürüyoruz. Menemenimizi yapalım. Biraz daha kaymaklar erisin sonra tam pişsin. Hı. Biraz daha pişsin o. Şurada domateslerimiz tamam. Şimdi güzelce salata yapalım. Ah, çalışması çok zor. Tamam. Oo, çok sertmiş. Dilim dilim koyalım. Şöyle alalım. Tamam. Sonra bunları keselim. Ah, nereye gitti? Heh. Evet, salata domatesimiz de hazır. Şimdi menemenimiz oldu. Fırını kapatalım. Menemeni böyle tavayla götürelim. Şimdi şöyle burayı birazcık toparlayalım. Sonra yemeklerimizin kapaklarını kapatalım. Hop, böyle. İkisinden şöyle yanar. Şöyle. Şimdi hemen müşterilerimize yemeklerini götürelim.
Ay düştüm. Bu yemekler de ne zaman gelecek? Ay açlıktan bayılacağız vallahi. Neyse. Bekleyelim. Pardon. Pardon. Bir dakika, bir dakika efendim. Yemeklerimiz ne zaman gelecek? Hemen geliyor, hemen geliyor, hemen alıyorum. Buyurun, bu menemeniniz. Buyurun, salata domatesiniz. Buyurun, salam peynir yoklar ve unutulmaz olan tabii ki de yumurtamız gelmiştir. Ama biz su ve çatal kaşık almadık. Ay çok özür dilerim, unuttum. Hemencik, hemencik getiriyorum. Ay lütfen ama böyle aksilikler olmasın. Her gün her gün biz böyle bekleyecek miyiz Allah Allah? Zaten yarım saat boyunca aç aç beklemişiz biz. Yani ayıp oluyor lütfen yani. Bir daha böyle hatalar almayalım lütfen. Ay çok haklısınız gerçekten. Ben e, unutmuşum hemen getireceğim. Şu anda arıyorum lütfen. Ama yani çatal kaşık en önemli noktalar yani. Bunları unutulmaz ki zaten, değil mi arkadaşım? Evet, evet, evet. Çok haklısın arkadaşım. Böyle şeyler unutulmazlar. Vallahi unutulursa ayıp olurlar. Ben böyle şey kabul etmiyorum. Ay çok haklısınız. Gerçekten çok haklısınız. Buyurun, çatal ve kaşığınız hemen geldi. Suyumuz. Ya da su istediğinizi söylememiştiniz ki. Bir de bizim zaten suyumuz kalmamıştı. Ay ayıp oluyor ama ben gidiyorum. Aynen biz gidiyoruz. Efendim lütfen durun. O kadar yemek çöpe mi gitsinler? Lütfen durun. Gidiyoruz işte. Para da vermiyoruz size falan. Bu kadar geç kaldıysanız görüşürüz. Ay. Burada zaten düşüp duruyoruz sürekli. Giderseniz gidin Allah Allah. Şu masayı da çekeyim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Yemek hazırlarken canım çekmişti. Çok da acıkmıştım zaten. Şunları ben bir yudumda hüpleteyim. Eh, olay olsun bitsin. Şu peynirin güzelliğine bakın. Kıvamına. Oh oh oh. Maşallah ellerime. Yum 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 yum. Oh. Arkadaşlar çok güzel. Yumurtanın kıvamına bakın. Oh, bu da yumurtanın içini yemeyeceğim. Şöyle.
Domatesler. Ay yere düştü hepsi. Ben bunları yemem ki şimdi. Üf ya. Oh çok güzelmiş bu da. İşte menemen geldik. Ay domates. Menemene geldik. Oh. Oh şöyle. Oh mis mis mis. Mis. Oh oh. Şöyle arkadaşlar bakın. Gerçekten garson olmak zor. Ay. Neyse arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.